Herkese selam. Cahit Sıtkı Tarancı, yaş otuz beş, yolun yarısı eder diyor. Yaşadığı dönemin ortalama yaşam süresine göre oldukça iyimser bir bakış açısı. Yaş otuz beş, yolun yarısı eder. Dante gibi ortasındayız ömrün. Delikanlı çağımızdaki cevher, yalvarmak yakarmak nafile bugün. Gözünün yaşına bakmadan gider. Cahit Sıtkı Tarancı böyle dese de Türk Edebiyatı'nın en büyük anıtlarından biri olan Ömer Seyfettin ancak yolun yarısına ulaşabildi. otuz beş yıl gibi kısa bir süreye ise dünyayı sığdırdı. Değerli dostlar, sizlere bugün öyküleriyle olduğu kadar düşünceleri ve eylemleriyle de derin izler bırakan Ömer Seyfettin'i anlatacağım. Bildiklerinizin ötesinde bir Ömer Seyfettin ile tanışacaksınız. Ömer Seyfettin'in yaşam hikayesinin ve düşüncelerinin kulaklara küpe olmasını istiyorum. Öncelikle şunu belirteyim. Türk Edebiyatı'nın önemli adlarından biridir Ömer Seyfettin. Hikaye türünün önde gelen yazarlarından olan Ömer Seyfettin, esasında yazın dünyasına şiirle başlamıştır. Çok sayıda şiiri vardır. Öyküleri yalın, anlatımı açık, Türkçesi akıcı bir öykücüdür. Ben edebiyat eleştirmeni değilim ama bir okuyucu olarak şunu söyleyebilirim ki Ömer Seyfettin dili, konuları işleyişi, açık ve sade anlatımı ile kesinlikle seçkin bir yere sahiptir. Asıl önemlisi onlarca hikaye, şiir ve bir de risaleyi otuz beş yıllık kısa yaşamına sığdırmayı başarmış olmasıdır. Aslında yaşamının çocukluk yıllarını çıkarsanız bu tür üretim için geriye yirmi yıl kalır. Bu yirmi yılın üç dört yılı askerlik ve savaşlarla geçmiştir. Yaklaşık bir yıl esir hayatı yaşamıştır. Ve uzun yolculuklar, mutsuz bir evlilik ve yalnızlığında gelen hastalıklar ve otuz beşini bitirmeden bir hastane odasında sona eren bir yaşam. Hikayeleri, şiirleri ve risalesi kadar Türkçü ve Turancı düşünceleri ile de öne çıkan bir aydındır Ömer Seyfettin. Biz onu yazar ve şair olarak tanıyoruz. Ama o, döneminin bütün siyasi ve askeri olaylarının içinde yer almıştır. otuz bir Mart ayaklanmasını bastırmak için Selanik'ten yola çıkan hareket ordusunun içindeydi. Babıali baskınındaki subaylardan biriydi. Bugün terörist dediğimiz Balkanlardaki ayrılıkçı çeteleri kovalayan jandarmaydı. Yunan'a karşı savaşan bölük komutanıydı. İttihatçıdır, Türkçüdür, Turancıdır. Ziya Gökalp'in de yakın dostudur. Şimdi gelin Ömer Seyfettin'i tanımak için onun kısa yaşam yolculuğunun izini birlikte sürelim.
Değerli dostlar, Ömer Seyfettin on bir Mart bin sekiz yüz seksen dört yılında Balıkesir Gönen'de doğdu. Alaylı subaylardan olan Yüzbaşı Ömer Şevki Bey ile Fatma Hanım'ın ikisi küçük yaşlarda ölen dört çocuğundan biridir. Öğrenimine Gönen'de bir mahalle okulunda başladı. Babası Ömer Şevki Bey'in tayini dolayısıyla Gönen'den sonra İnebolu ve Ayancık'ta da yaşadılar. bin sekiz yüz doksan üç ders yılı başında Askeri Baytar Rüştiyesi'nin subay çocukları için açılmış özel sınıfına kaydedildi. Bu okulu bin sekiz yüz doksan altıda tamamlayarak Kuleli Askeri İdadisi'ne yazıldı. Daha sonra Edirne Askeri İdadisi'ne geçiş yaparak eğitimine burada devam etti. Edebiyatla ilgili ilk çalışmaları olan şiirlerini Edirne'deki öğrenciliği sırasında yazmaya başladı. bin dokuz yüzde İdadi'yi bitirerek İstanbul'a döndü ve Mektebi Harbiye-i Şahane'ye başladı. İstanbul'da Mecmua Edebiye Dergisi'nde şiirlerinin yayınlanmasıyla yayın dünyasına da girdi. Mektebi Harbiye'deyken yirmi iki Ağustos bin dokuz yüz üçte Makedonya'da baş gösteren isyan hareketlerinden dolayı onun bulunduğu son sınıf o bölgede görevlendirilmek üzere erken mezun edildi. İki yıl süreyle Balkanlarda Pirlepe, Osenova, Pirveliçe, Seres, İştip, Babina, Demirhisar, Cumai Bağla, Razlık gibi sınır yerleşim yerlerinde çete takibiyle uğraştı, bölük komutanlığı yaptı. Buradaki başarılarından dolayı iki liyakat madalyasıyla ödüllendirildi. İsyanın bastırılmasının ardından bağlı bulunduğu tabur altı Eylül bin dokuz yüz dörtte Kuşadası'na döndü. Çeşitli askeri birliklerde değişik rütbelerde görev yaptı. bin dokuz yüz altıda İzmir Jandarma Okulu'nda öğretmen olarak görev yaparken kentteki fikir ve edebi faaliyetleri ve bunlar içerisinde yer alan gençlerle tanışma fırsatı buldu. Nitekim Batı kültürünü tanıyan Baha Tevfik'ten Fransızca bilgisini artırmak için teşvik gördü. Necip Türkçü'den ise sade Türkçe ve milli bir dille yapılan milli edebiyat konusunda fikirler edindi. Buradaki arkadaşlıkları ve edindiği fikirler Ömer Seyfettin'i yönlendirmeye başlamıştı. Yazıları ve hikayeleri İstanbul'da ve Selanik'te çıkan çeşitli dergilerde takma isimlerle yayımlanıyordu. Ömer Seyfettin'in İttihat ve Terakki ile ilişkileri Selanik'e tayin edildiği bin dokuz yüz dokuzda başladı. otuz bir Mart vakasını bastırmak amacıyla İstanbul'a gelen Hareket ordusunda o da vardı. Ancak İstanbul'un siyasi ideolojik havası ve asker siyaset ilişkisi askerlikten soğumasına neden oldu. İttihat ve Terakki'nin maddi desteğiyle çıkan Genç Kalemler dergisinde Yeni Lisan Hareketi'ni başlattı. Bütün zamanını kültür konularına ayırmak amacıyla Ziya Gökalp'in de teşvikle yönlendirmesiyle tazminatın da İttihat ve Terakki tarafından ödenmesi üzerine ordudan ayrıldı.
Fakat Balkan Savaşı'nın patlak vermesi üzerine yeniden askere çağrıldı ve üsteğmen rütbesiyle Garp ordusunda görev yaptı. Kumanova'da Sırplara, Yanya'da Yunanlara karşı savaştı. yirmi Ocak bin dokuz yüz on üçte Kanlıtepe'de Yunanlara esir düştü. Atina yakınlarındaki Nafliyon kasabasına geçen on aylık esareti sırasında sürekli okudu. Mehdi, Hürriyet Bayrakları gibi hikayelerini işte bu dönemde yazdı. Hikayeleri Türk Yurdu'nda yayımlandı. Esareti süresince gerek okuyarak gerekse yazarak yazarlık hayatı için deneyimler edindi. Esirlik hayatının ardından İstanbul'a döndü. bin dokuz yüz on üçte Enver Paşa'nın organize ettiği Babıali baskınına katıldı. Rumeli'nin tek Türk Bilim ve Edebiyat dergisi olarak Selanik'te çıkarılan Hüsün ve Şiir dergisinin ismi Genç Kalemlere çevrildikten sonra on bir Nisan bin dokuz yüz on bir'de Ömer Seyfettin'in Yeni Lisan isimli ilk başyazısı imzasız olarak yayımlandı. Türk Sözü dergisinin başyazarlığına getirildi ve burada Türkçü düşüncenin sözcülüğünü yapan yazılar yazdı. bin dokuz yüz on dört yılında Kabataş Sultanisi'nde öğretmenlik görevine başladı ve bu görevi öldüğü tarihe kadar sürdü. bin dokuz yüz on beşte İttihat ve Terakki Fırkası ileri gelenlerinden Doktor Besim Ethem Bey'in kızı Calibe Hanım'la evlendi. Ancak evliliği kısa sürdü ve bin dokuz yüz on sekizde ayrıldılar. Gerek bozulan evliliği, gerekse Birinci Dünya Savaşı yenilgisini görmesi onu etkiledi. Anadolu'da uzun seyahatlere çıkarak bu olumsuz havadan kurtulmaya ve her hafta en az bir hikaye yazmaya çalıştı. bin dokuz yüz on yediden ölüm tarihi olan altı Mart bin dokuz yüz yirmiye kadar geçen zamanda birçok olumsuz duruma rağmen verimli bir hikayecilik dönemi geçirdi. Bu dönemde on kitap dolduran Ömer Seyfettin yüz yirmi beş hikaye yazdı. Hikaye ve makaleleri Yeni Mecmua, Şair, Donanma, Büyük Mecmua, Yeni Dünya, Diken ve Türk Kadını gibi dergilerde Vakit, Zaman ve İfham gazetelerinde yayınlandı. Bir yandan da öğretmenliğini sürdürüyordu. Manastır yıllarında kumandanı olan Cavit Paşa'nın Kalamış Koyu'ndaki yalısını kiraladı. Münferit Yalı adını verdiği bu evde tek başına yaşadı. yirmi üç Şubat bin dokuz yüz yirmide yatağa düştü. dört Mart bin dokuz yüz yirmide kaldırıldığı Haydarpaşa Tıp Fakültesi Hastanesi'nde altı Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde öldü. Yapılan otopsi sonucunda hastalığının şeker olduğu anlaşıldı. Ömer Seyfettin'in ölümü tam bir dramdır. Kadıköy dolaylarındaki evinde yalnız yaşayan Seyfettin'in şeker hastası olduğundan kendisi bile haberi yoktu. Çünkü o tarihlerde bu hastalık tam olarak bilinmiyordu. Ömer Seyfettin yemek yiyemiyor, giderek zayıflıyordu. En yakın arkadaşı Ali Canip, Seyfettin'le ilgileniyor, kendi evinden ona yemekler taşıyordu. Doktorlar ise bol bol meyve yemesini ve meyve suyu içmesini söylüyorlardı.
Durumu giderek kötüleşti ve hastanede yattığı süre boyunca gözlerini hiç açamadı. Hastaneye kaldırıldıktan birkaç gün sonra da hayatını kaybetti. Dramı gömüldükten sonra da bitmedi. Mezarında bile rahat ettirmediler. Cenazesi Kadıköy Kuşdili Mahmut Baba mezarlığına defnedildi. Ancak buranın tramvay garajı haline getirilmesinden dolayı kemikleri yirmi üç Ağustos bin dokuz yüz otuz dokuzda Zincirlikuyu Asri Mezarlığı'na taşındı. Değerli dostlar, Ömer Seyfettin'in bin dokuz yüz on dört yılına kadar yazdığı şiirler Tevfik Fikret'i hatırlatırken sonrakiler Ziya Gökalp'in yönlendiriciliğini yansıtır. Kurucularından olduğu Şairler Derneği'nin milli edebiyat anlayışıyla hece veznini kullanmak, konuşma diliyle yazmak, İran ve Yunan mitolojisi yerine Türk destanlarından ilham almak gibi ilklerin de Ömer Seyfettin'e ait olduğu anlaşılıyor. İlk hikayesi bin dokuz yüz ikide Sabah gazetesinden çıkan Tenezzühtür. Vakayı öne çıkaran, karakter tahlili ve mekan tasvirini geri planda tutan hikayeyi, yani bu tarzı Türk Edebiyatı'na Ömer Seyfettin kazandırmıştır. Hikayelerinin bir kısmı Birinci Dünya Savaşı sırasında Harbiye Nezaretinin cephedeki askerlerin ve halkın moralini yükseltecek edebi metinler yazılması isteğine uygun parçalardır. Tarih ve kahramanlık temalı bu metinler milli bir edebiyat meydana getirme arzusunun ürünüdür. Nadan, Çakmak, Bir Hayır gibi hikayelere atasözü, halk hikayesi, destan, masal gibi edebiyat ürünlerinden ilham alınarak yazılmıştır. Bu hikayeleri Ziya Gökalp'in düşünceleri doğrultusunda kurulan Halka Doğru Cemiyet'in misyonuyla ilgili görmek gerekir. Süssüz bir üslup hikayelerinin ortak özelliğidir. İkinci Meşrutiyet sonrası hikayelerinde eğitici bir düşünceyle topluma yön verme gayreti vardır. Ömer Seyfettin'in önemli bir cephesi de dilciliğidir. Selanik'te Genç Kalemler Dergisi'nde on altı bölüm halinde yayımlanan Yeni Lisan yazısı Türk dili ve edebiyatına yeni bir rota çizer. Ona göre Türkçe'ye aynı din ve medeniyet dairesindeki Arapça, Farsçadan kelime girmesi doğaldır. Ancak Arapça ve Farsça kurallar Türkçenin düzenini bozmuştur. Dil tamamen yapay bir hale gelmesine rağmen fiillerin ve çekimlerin korunmuş olması Türkçenin aslına döndürülebileceğinin göstergesidir. Dildeki yabancı kuralların tasfiyesi gerekir. Bir de Ömer Seyfettin İstanbul Türkçesinin yazı dili için esas alınmasını önerir. Ömer Seyfettin'in dil üzerine yazdığı makalelerden biri Osmanlı Türklüğü ile sınırlı ve halkçı bir dil anlayışıyla yazılmışken, ikincisi bütün Türklüğe yönelik milliyet merkezli bir dil anlayışını ortaya koyar. Bu fark Ziya Gökalp'le tanışmasının ürünüdür.
Biliyorsunuz İstanbul ağzını bütün Türklüğün yazı dili yapma fikri daha önce Gaspıralı İsmail ve Hüseyinzade Ali Turan tarafından ortaya atılmıştı. Aynı görüşleri Ömer Seyfettin ve Ziya Gökalp de savunur. Ömer Seyfettin'in Genç Kalemler adına Ziya Gökalp ve Ali Canip'le bin dokuz yüz on birde birlikte yazdıkları Vatan, Yalnız Vatan adlı kitapçıkta millet ve milliyet gibi kavramları reddeden masonluğun tehlikesine dikkat çekilir. Aynı dönemde yayımlanan Primo Türk Çocuğu adlı hikayesi bu risaledeki fikirler doğrultusundadır. Ömer Seyfettin siyasi düşünce olarak İttihatçıdır. Yeni Lisan adlı makalesiyle dilin millileştirilmesi üzerinde geniş bir tartışma zemini başlatınca Ziya Gökalp'in dikkatini çekmiştir. Yazılarını yayımladığı dergilerin bir kısmı İttihat ve Terakki Cemiyeti ile organik bağ içindedir. Zaman zaman bir kadro adamı olarak İttihat ve Terakki'nin propagandasını yapan yazılar ve risaleler de yazan Ömer Seyfettin'in konuyla ilgili dikkat çeken eserleri Yarınki Turan Devleti, Mektep Çocuklarında Türklük Mefkuresi olmuştur. Ömer Seyfettin'in diğer bir hizmet alanı çevirileridir. Milli edebiyatların oluşumunda destanların rolüne dikkat çekmek amacıyla Kırk Kız ve Köroğlu Kimdi gibi destan metinler üzerinde çalıştığı sırada bin dokuz yüz on sekizde Fin destanı Kalevala ve Homeros'un Troya Savaşlarını anlatan İlyada'yı da çevirmiş. Yarım kalan bu metinlerden başka Batı edebiyatına ait Fransızca üzerinden çevirdiği yirmi bir çevirisi de vardır. Değerli dostlar, Ömer Seyfettin'in iki eseri ve bu konudaki düşünceler üzerinde durarak bitirmek istiyorum. Sözünü ettiğim iki eserden birincisi Yarınki Turan Devleti adlı risalesi. Ömer Seyfettin Yarınki Turan Devleti'nde temiz ve anlaşılır diliyle bize bizden başka dostun olmadığını ve tüm Türklerin bir araya geldiğinde dış güçlere ihtiyaç duyulmadan ne kadar büyük işler başarılabileceğini anlatıyor. Aynı zamanda Turan'ın sadece hayal olmadığını, gerçekleştirilmesi mümkün bir ideoloji olduğunu gösteriyor. Türkistan'da yaşayan emperyalist çıkar çatışmalarını da es geçmiyor. Kitabın sonunda gençler, görüyorsunuz ki Turan hala kanayan ve yaşayan bir ülkedir diyor. Ömer Seyfettin bir Türk milliyetçisi. Milliyetçilik inanç ve ülküsü şiirlerinde, makalelerinde, hikayelerinde, romanlarında en belirgin öge. Ona göre ulusları yaşatan, kutsal bir amaç çevresinde toplayan şey bir ülkeye bağlanmaları. Bu ülkü Türkçülük ve milliyetçilik ülküsüdür. Ülküsü olmayan bir ulus ölmüş demektir. İşte bu kitapta bunu anlatıyor. Yarınki Turan Devleti kitabından birkaç alıntı yapmak istiyorum. Önce milleti tanımlıyor Ömer Seyfettin. Diyor ki, bir lisan konuşan, bir din, bir terbiye, bir marifle birbirine merbut yani bağlı insanların mevcududur.
Bir milleti siyasi hudutlar asla ayıramaz. Bir ferdin Türk olmak için Türkçe konuşması, Müslüman olması, Türk terbiye ve örfünün içinde yaşaması kafidir. Ve hatırla ki fiilin doğum yeri fikirdir. Bir devletin tabi hudutları dağlar ve ırmaklar değildir. İstinad ettiği milliyetin lisanı ve dini sınırlarıdır. Gençler, görüyorsunuz ki Turan hala kanayan ve yaşayan bir ülkedir. Ömer Seyfettin'in öne çıkarmak istediğimiz ikinci eseri Kızıl Elma Neresi? Ömer Seyfettin, Kızıl Elma adlı hikayesinde bir padişahın, bu padişah Kanuni Sultan Süleyman'dır, vezirleri, seraskeri ve öteki üst düzey yöneticileri Kızıl Elma konusundaki sorgulamasını ele alır. Kanuni'nin kendisi de Kızıl Elma'nın ne olduğunu bilmez. Öğrenmeye çalışır. Bahçedeki askerler durmadan Kızıl Elma'ya, Kızıl Elma'ya diye bağırmaktadır. Zaten her savaşta Kızıl Elma'ya diye bağırırlar. Vezirleri, paşaları Kızıl Elma'nın ne olduğunu bilmez. Kimisi Kızıl Elma için Roma der, kimisi Viyana. Bir şeyler uydururlar. Padişahın kafası yatmaz. Bağıran askerlerden üçünü çağırır, tek tek sorgular. Sürekli Kızıl Elma, Kızıl Elma diyorsunuz. Neresi Kızıl Elma diye. Askerlerin üçü de Kızıl Elma gitmek istenilen yer derler. Padişah o zaman tekrar sorar. Gitmek istenen yer neresi? Askerler gitmek istenen yeri padişahımız bilir derler. Sultan anlar ki Kızıl Elma ulaşılması gereken bir yerdir ve bunu sultan olarak kendisi tayin edecektir. Ve sonunda paşalarına döner, der ki Kızıl Elma benim gitmek istediğim yer. Kızıl Elma Türkler arasında cihan hakimiyetinin sembolüdür. Bazen Türklerin yaşadıkları bölgeye göre daha batıda ulaşılması gereken bir yer, bazen de yapılması gereken, elde edilmesi gereken bir değerdir. Kızıl Elma motifi Türklerde çok eski inançlara ve töreye dayanır. Yenisey yazıtlarına göre Oğuzları hep batıya doğru yürüten güç Kızıl Elma olmuştur. Kızıl Elma fetih idealinin sembolüdür. Ziya Gökalp de Türklerin Kızıl Elma ideali altında birleşip ortak dil, ortak duygu, kısaca ortak hayata sahip olmalarını ister. Ömer Seyfettin'in bin dokuz yüz on yedi yılında yazdığı Kızıl Elma Neresi adlı hikayesi Türk'ün işte bu idealini anlatır. Ömer Seyfettin'in bu ve öteki eserlerinde Türk milletine, Türklüğe ve Türkçülüğe ilişkin değerli sözleri vardır. Bunlardan bazılarını dikkatinize sunuyorum.
Türkçe konuş, Türkçe yaz, Türkçe milletin beynidir. Türk'ün Türk'ten başka dostu yoktur. Türk olmanın şerefi, Türkçülüğü yüreğinde duymaktır. Türk'ün gönlünde Türkçe, Türk'ün sözünde Türkçe olmalıdır. Bir milletin milliyetini inkar etmesi intihar demektir. Korkma, sen Türksün. Türkler hiçbir vakit, hiçbir yerde, hiçbir şeyden korkmazlar. Sebepleri doğru görenin sonuçtan şüphesi kalmaz. Evet sevgili dostlar, Ömer Seyfettin'i yad ettik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.